Selamun Aleyküm sevgili dostlar. Tüm dostlarımızı bir akşam üzeri sevgi ve saygıyla selamlıyoruz efendim. İstanbul'da biliyorsunuz bir hadise yaşandı ve bu hadise biliyorsunuz Allah ve Resulüne ve aynı zamanda Hazreti Musa Peygamber Efendimiz'e, Hazreti Musa'ya ve Peygamber Efendimiz'e bir hakaret yapıldı bir dergi sayesinde. Buradan Samsun Demokrat Eğitimciler Derneği olarak protesto ediyoruz. Bunlar bu cesareti nereden alıyorlar? Bu bir oyunun başlangıcıdır sevgili dostlarım. Bunu protesto yapan kardeşlerimizle aynı duyguları, aynı hisleri paylaşıyoruz. Sıkıntı yok. Ne var ki burada biz Müslümanları bir oyuna çekmeye çalışıyorlar. Bu oyuna gelmeyelim. Yani tepkimi gösterelim, tepkimizi gösterelim ama çevremize zarar vermeyelim. Başka yerlerde oturanlara tacizde, hücumda bulunmayalım. Bunu yapan yayın evinin ve o derginin yöneticilerini tepkimizi gösterelim. Bunlar öyle bir insanlar ki, öyle bir insanlar ki bunlara bu cesareti veren güçler kim? Yani bunun arkasında Türkiye'yi, şu anda Türkiye'nin çok büyük sorunları var. Bu sorunların içerisinde Türkiye'yi bir kaosa getirmek istiyorlar. Ve şiddetle Allah ve Resulüne yapılan bu hakareti şiddetle kınıyor, kınıyor ve kınıyoruz. Ne istiyorsunuz Müslümanlardan? Bu Müslümanlar sizin inançlarınıza bir şey demiyorlar. Yani hem demokrasiden bahsediyorsunuz, hem özgürlüklerden bahsediyorsunuz ama özgürlük ve demokrasiyi siz kendinize göre kullanmaya kalkıyorsunuz. Siz ne yaparsanız yapınız. Biz Müslümanlar Allah ve Resulü'nün davasını anlatmaya, konuşmaya devam edeceğiz. Ne diyor Allah Resulü? Benim bir elime ayı, bir elime güneşi verseniz vallahi billahi ben bu davamdan dönmem diyor.
İşte bizler de, bakınız, bizler de inanmışlar olarak, bir Müslüman olarak ve bir sivil toplum temsilcisi olarak Demokrat Eğitimciler Derneği adına, Samsun Derneği olarak bu derginin yapmış olduğu rezillikten dolayı kınıyor, kınıyor, kınıyoruz. Ve buradan bu tepkiyi gösteren kardeşlerime diyorum ki, dikkatli olunuz, oyuna gelmeyiniz. Aranızda birileri girebilir, sizi tahrik edebilirler. Bu oyuna gelmeyelim. Tepkimizi gösterelim ama zararlı çıkmayalım. Bakınız, Allah Resulüne ne kadar işkence yaptılar değil mi? Taif'te dövmeye kalkmadılar mı? Kabe'nin içerisinde başına deve işkembesi atmadılar mı? Geçtiği yollara tikenler koymadılar mı? Ama o ne yaptı? Ne yaptı? Sükût olarak karşıladı ve bir atasözümüz vardır biliyorsunuz. Ahmağa verilecek cevap sükûttür, sükûttür. Tepkimizi gösterelim, taşkınlık yapmayalım dostlar. Lütfen. Yani bir Müslüman kavgacı olamaz. Bir Müslüman hırçın olamaz. Hırçınsınız demiyoruz. Ama şuna dikkat ediyoruz. Yani birilerinin oyununa gelmeyelim ve bu oyunu onların lehine malzeme yaptırmayalım diyoruz. Ama tepkimizi medeni insanlar gibi göstereceğiz. Allah Resulü'nün önemini anlatacağız. Biz tebliğ memurlarıyız. Ne diyor Cenab-ı Allah peygamberine? Ya Habibim, senin vazifen diyor tebliğ etmek, inayete erdirmek bana aittir diyor. İşte burada sevgili Peygamber Efendimiz'e yapılan bu hakaretten dolayı tepkimizi gösterelim ama hırçınlaşmayalım. Orada sükût bir şekilde Peygamber Efendimiz'in hayatını anlatalım. Evet, yapılması gereken bu. Taşkınlığa gerek yok. Müslüman anarşist olamaz. Müslüman kavgacı olamaz. Müslüman müsbet hareket eder. Müsbet hareket eder diyoruz efendim. Evet. Diyoruz ki, ey Allah'ın kulları, biz Allah ve Resulü'nün davasına inanmışız. Ne diyor? Bir elime ayı, bir elime güneşi verseniz ben diyor bu davamdan dönmem diyor. İşte bizler de o yüce davanın birer neferleri olarak bizim işimiz kavga değil. Bizim işimiz müsbet hareket, müsbet hareket.
Onun için buradan tüm dostlarıma diyorum, Facebook sayfalarınızda hakaret etmeden tepkinizi gösteriniz kardeş. Evet, tepkinizi gösteriniz ve ama ne var burada? Kırıcı, hakaret edici şekilde olmamak şartıyla beraber. İşte bizim örneğimiz Allah Resulüdür. Allah ve Resulüne bir sürü zulümler yapılmış. Ama hiçbirinde ne yapmış? Kavga etmemiş, sükût davranmış, örnek olmuş. Taif'te biliyorsunuz Allah Resulü'nü dövmeye kalktılar değil mi? Cebrail geldi. Ey Allah'ın Resulü, Rabbinin sana selamı var. Habibim isterse diyor onları helak edeceğim diyor. Peki Cenab-ı Allah Habibine niye bunu sordurtturuyor? O biliyor ki onun Habibi, onun peygamberi şefkat kahramanıdır. Ne diyor? Bilmiyorlar diyor. Ya Cebrail kardeş, bilmiyorlar, bilmiyorlar dedi. Peki ne oldu? Orada Allah ve Resulüne hakaret edenlerin çocukları sahabe oldular efendim. Bakınız. Nereden? Nereye? Bizim işimiz müsbet hareket efendiler. Evet. Biz bu aleme, bak Yunus Emre ne diyor? Biz diyor kavga etmeye gelmedik. Gönüller yapmaya geldik. Hacı Bektaş Veli ne diyor? Gelin canlar bir olalım, diri olalım. Evet. Yapılan hakareti kınayalım, tepkimizi gösterelim ama hücum etmeyelim. Zaten bu ülkeyi karıştırmakla vazifeli, bu ülkeyi kaos hale getirmek isteyen iç ve dış Lawrence'ler var, Lawrence'ler var. Bu Lawrence'lerin oyununa gelmeyelim. Bu ülkeyi kutuplaştırmak isteyenler var. Geliniz bu ülkede kutuplaşma değil, birlik ve beraberlik içerisinde olalım ama Peygamber Efendimiz'e, dinimize hakaret edildiğinde tepkimizi medeni insanlar gibi gösterelim. Biz onlar gibi, yani Peygamberimize, Hazreti Musa'ya hakaret edenlerin seviyesine düşmeyelim. Bu memlekette kanun varsa, adalet varsa, hukuk ve adalet bunun gereğini yerine getirecektir diyoruz efendim. Onun için tüm dostlarıma diyorum ki geliniz, tepki gösteriniz ama hırçınlaşmayalım. Bir Müslüman hırçın olamaz. Bir Müslüman kavga edemez. Bir Müslüman hakkını aramalıdır. Ama nasıl aramalıdır? Müsbet daire içerisinde aramalıdır. Bizim işimiz kavga değil. Bizim işimiz tebliğdir, tebliğdir.
İşte bakın Bediüzzaman Hazretleri'nin eserleri niçin bu kadar dünyaya yayılmış? Çünkü menfi hareketlerde hiçbir zaman için bulunmamıştır Bediüzzaman Hazretleri. Ne yapmıştır? Kendisine hücum edilmiştir ama tepkisini göstermiştir, hakaret etmemiştir. Onun için buradan tekrar Allah ve Resulüne bu hakaretleri yapanları, o derginin yöneticilerini ve yönetmenlerini şiddetle protesto ediyoruz. Samsun Demokrat Eğitimciler Derneği olarak o dergiyi çıkaranları naletliyoruz, naletliyoruz ve buradan siz ne yaparsanız yapın. Bunları kullanan birileri var. Bunlar Kemalist'in uşaklarıdırlar bunlar. Kemalist sistemin adamlarıdır bunlar. Onun için eleştiri yapacağız, kavga etmeyeceğiz. Tepki göstereceğiz, taşkınlık yapmayacağız. Bizim işimiz konuşmak, konuşmak, konuşmak. Anlatmak, anlatmak, anlatmak. Sonucu Allah'a bırakmak. Ve buradan tüm dostlarımı birlik ve beraberlik içerisinde oyuna gelmeden, oyuna gelmeden tepkimizi gösterelim ve aranızdaki bazı kişilere de çok dikkat ediniz. Bu gibi şeylerde vazifeli veya oyun kurucular vardır. Bunların oyunlarına gelmeyelim, gelmeyelim. Zaman birlik ve beraberlik zamanıdır. Birlik ve beraberlik içerisinde, hürriyetlerin içerisinde, hürriyet ve demokrasi çizgisi içerisinde bu meseleleri çözeceğimize inanıyorum. Ve Samsun Demokrat Eğitimciler adına tüm dostlarıma sevgi ve saygılar diyorum. Tekrar tekrar Samsun Demokrat Eğitimciler olarak şiddetten kınıyor, kınıyoruz. Hayırlı akşamlar diyoruz efendim.